bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun üçüncü haftasında oynanan Beşiktaş Gaziantepspor karşılaşmasındayız. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz günü İnönü Stadında oynanan maçın hakemi Ali Uluyol.
Yeni bir stattır. Hayırlı olması için bir kurban kesildi. Fakire fukaraya dağıtılacak. İnşallah bu statta Beşiktaş çok büyük başarılara imza atacak. Bekliyoruz heyecanla ve merakla.
Muhteşem bir atmosfer, inşallah galip geliriz. Bugün de buraya kazanmaya geldik. Artık bundan sonra her maçı kazanmak için oynuyoruz.
İnönü Stadı'nı e, Beşiktaş'a veren Gençlik Spor Bakanı'nı da kutluyorum. Ancak kutlamamı da yarım bırakıyorum. Sebebi de şu: Gaziantep Kamil Ocak Stadı'nı Antepspor'a vermedi. Ali Sami Yen Stadı'nı Galatasaray'a verdi. Kadıköy Fenerbahçe'ye verdi. Antalya Antalyaspor'a verildi. Sakaryaspor Sakaryaspor'a verildi. Kamil Ocak Antepspor'a verilmedi. Bu bir bakanın Türkiye'deki uygulamasının ne kadar çifte standarda dayalı olduğu bir başka gerekçesi.
İki taraf <laughs> on bir topçu var. Sonuç herkes görecek.
elli bir sene sonra Beşiktaş'la özdeşleşmiş olan Beşiktaş İnönü Stadı'nın e, cami, camiamıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Ve Ali Uluyol düdüğünü çalıyor, mücadeleyi başlatıyor. on bir Gaziantepsporlu oyuncu topla rakip arasına girmeye çalışıyor her pozisyonda ve İlyas kaptı. Bir uzun top Koulibaly atak yapıyor ortadan ve Preko, Preko, Preko çaprazda vuruyor ve dışarıya gidiyor top. Sezona ok Gaziantepspor orta sahası da çok çabuk dönüyor. Desire, Preko, yine Preko, vermedi Koulibaly offside. Preko, Preko gol pozisyonunda ve Ali Uluyol düdüğünü çalıyor. Bir kırmızı kart çıkıyor. Kırmızı kart çıkıyor. Selami kırmızı kart gören isim. Pozisyonu tabii ki bir kez daha izleyeceğiz. Beşiktaş'ın planlarını çok zorlayacak bir pozisyon. İşte Preko. İşte Preko.
Selami peşinde, tekrar izliyoruz. Artık bir anlamda Selami kaderine razı çünkü elini omuzuna atıyor, tutmaya çalışıyor. John Benjamin Toshack tüm hesaplarını yeniden yapmak zorunda. İşte baraj kaptanı Mehmet gitti, yerini aldı. Bekliyoruz. Kritik an. İlyas geliyor. Falsolu bir vuruş ve kornere gidiyor. Mehmet çalımlarla geliyor bu defa. Mehmet ceza sahası içinde yendi, yerde ve Ali Uluyol devam dedi bu pozisyonda da. İşte Mehmet ve Jonsson mücadelesi. Gerçekten karar vermesi çok zor bir pozisyon. Ayhan atak yaptı oradan. Ayhan, Cem arkasında orta. Mehmet dokunuyor ve Ömer. Ömer, Ömer. Preko, Koulibaly. Erkan atak yaptı. İlyas ters tarafa taşıyor topu. Preko dokunuyor ve topu ağlara gidiyor. Preko maçın başından beri kovaladı kovaladı. Üçüncü gol pozisyonu ve topu filelere gönderdi. Toshack düşünceli değil, çok düşünceli. İşte İlyas'ın pası, Preko olduğu yerde dönüyor ve Fevzi'yi geçiyor. İkinci yarı adeta golle başladı Gaziantepspor atağında. Beşiktaş İnönü Stadında Gaziantepspor bir sıfır galip. Odan Desire'ye, ondan İlyas'a, Koulibaly yanında, İlyas geçemiyor Erkan'ı. Mehmet. Bir uzun topta Mehmet'ten çıktı. Oktay. Oktay dönüp alıyor başarıyla. Bir çalımda. Oktay gol pozisyonunda. Vuruyor, direkten geri geldi. Mutlak gol pozisyonu. Oktay kaçırıyor. Yanına çağırıyor. Hemen atıldı. Oktay. Nihat. Nihat ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu ve mucize, yine çıktı top. Önce Ömer, sonra savunma. Rahim çıkıyor bu defa defanstan. Rahim ara pası, Mehmet gol pozisyonunda. Mehmet kale boş ve top ağlara gidiyor. Gol, Beşiktaş bir bir yapıyor durumu. Dördüncü defa mağlup edebildi Ömer'le karşı karşıya kaldığı pozisyonlarda. İşte tribünler. Beşiktaş bir bir yapıyor durumu. on kişi oynayan Beşiktaş. John Benjamin Toshack oyun alanının kenarında.
Ömer ekranlarınızda. Mehmet'le üç defa karşı karşıya kaldı ve başkanlar ekranlarınıza geliyor. Bir bir beraberlik var. Bir bir beraberlik var karşılaşmada. İşte Beşiktaş'ın beraberlik golü. Rahim'in arapası Mehmet, kaleci Ömer'i de geçip topa vurmayı tercih ediyor. Daha önce üç pozisyonda Ömer'i geçmeden vurmuştu. Ömer karşılamıştı. altmış beşinci dakika ve Preko. Preko ortaya çeviriyor. Koulibaly'e gelmiyor top. İşte Mehmet'in gole adım adım yaklaştığı. Preko önüne çekmek istiyor ve Alpay, Alpay faul yaptı rakibine topsuz alanda. Bu arada kırmızı kart çıkıyor Alpay'a. Kırmızı kart çıkıyor Alpay'a. Alpay çok sinirlendi. Beşiktaş dokuz kişi kalıyor. Alpay ekranlarınızda. Alpay, Alpay o kadar sinirli ki Toşak. Bu arada Tayfur Alpay'ı sakinleştirmeye çalışıyor. Beşiktaş dokuz kişi. seksen beşinci dakika. sekizinci dakikada Sellami, seksen beş Alpay, iki kırmızı kart ve Rahim Alpay'ı oyun alanının dışına çıkarmaya çalışıyor. Ve bu pozisyonda bakın Preko'ya, Preko önüne doğru çekti topu. Alpay hala sakinleşmiş değil. Kurallar gereği çok kritik dakikalar. Alpay soyunma odasına gitmesi lazım kurallar gereği. Kritik bir an yaşıyor. Baraj kalabalık. Fevzi barajın arasından topu görmeye çalışıyor ve bu arada Erkan topa vurulmadan fırladı. Erkan sarı kart görecek.
İşte Erkan barajdan fırlıyor. Jonsson buradan fırlıyor. Ve sarı kart. Tribünlerden protestolar devam ediyor. Koulibaly vuruyor. Dışarıya gitti. Çok az bir farkla. Ve bu arada, bu arada hiç olmaması gereken şeyler oluyor. Bir seyirci atlıyor sahaya. Yine, yine Türk futbolu katledilmek isteniyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle görüntüleri göremezsiniz. Çok az görürsünüz. Daha sezon başı her şey o kadar güzel başlamıştı ki bir başka taraftan bir seyirci daha atlıyor. İngiltere'de tel örgüler kalkarken ne yazık ki bizim seyircimizi hiçbir şey durduramıyor. Maçın başındaki o şölen görüntüleri yerini bu görüntülere bıraktı. Ve tabii ki iki üzgün sorumlu, iki üzgün kulüp başkanı. Jonsson geliyor. Dörtlü bir baraj var. Jonsson sert vuruyor. Fevzi'nin paradından geldi. Oktay çıkardı. Devam ediyor atak. Erol. Bir çalım, bir orta kale ağzına. Sert bir vuruş. Fevzi uzandı, out. Hasan çok sert vurdu. Koulibaly arada. Preko bir ara pası ve gol pozisyonu doğuyor Fevzi. Fevzi kayarak müdahale etti. Erhan'ın ayaklarından aldı golü. Karşı atak. Karşı atak bu defa Ömer. Ve Beşiktaş atağı. Aydın çok seri. Biraz ayağından açıyor topu. Bu defa yüklenen Beşiktaş. Oktay gol pozisyonunda. Oktay kapattılar. Araya gönderiyor. Aydın vuruyor Ömer. Ömer ve Toşak. Toşak evet nasıl kaleci bu diyor. Nihat topu kaptırıyor Abdülkadir'e. Ve Ali Uluyol bu maçı bitiriyor. Bu karşılaşmayı bitiriyor. Zorlu mücadele bir bir berabere sona eriyor.
Rahim, neler söyleyeceksin maç için?
Böyle bir hakem yok ya. Ne diyelim? Oyunu çığırından çıkardı.
Erkan neler söyleyeceksin?
Terbiyesizlik ya, görüyorsunuz işte. Kaç kişi bırakıyor bize, onların pozisyonu da vardı, vermedi. Üzgünüz tabii ki.
Kazanmamız gereken maçta olmadı.
Hakem için neler söyleyeceksin? dokuz kişi kaldınız.
Valla söylenecek şeyler herhalde geri getirse söyleyeyim ama.
Bence iyi bir yönetim göstermedi hakem. Tabii televizyondan daha iyi göreceğiz pozisyonları. Bilemiyorum.
Kafayı kolla yalnız. Kafayı kolla. Ulan ulan genişe geç, genişe geç. Genişe geç istiyorsan.
İlk önce on kişi, sonra dokuz kişi. Takım halinde gerçekten çok iyi mücadele ettik. Tüm arkadaşlarımı kutluyorum.
Gerçekten çok zor maçtı. Amacımız puan almaktı. Bunu başardık. Zor oldu ama başardığımız için çok mutluyuz. Daha ileri, daha ileri. Sen neler söyleyeceksin?
Berabere kaldık ama bir puana sevinemedik. üç puan alabilirdik.
Galip de gelebilirdik, mağlup da olabilirdik. Üç ihtimalli maç oldu. İyi maç oldu. Olaylar üzücü. İnşallah bundan sonra böyle olaylar çıkmaz.
Arkadaşlar yorum yok, tamam.
Türkiye bunu konuşacak hocam.
Raporumda yazacağım.
Arkadaşlar müsaade edin. Raporunuzdan önce Türkiye raporunuzu görmeyecek hocam.
Yarın görürsünüz.
Bir saniye.
Teşekkür ederim.
Bir saniye.
Küfür mü hocam? Yani küfürden dolayı mı? Sadece bir küfür ettiği için verdiğiniz
hareketten dolayı. Hocam tamam.
Hocam tamam arkadaşlar, teşekkür ederim.
Tamam beyler, sağdan.
Oldu. Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece söyleyeceğim, Beşiktaş seyircisine yakıştıramadım. Bu.
Hakem için neler söyleyeceksin Sayın Başkan?
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Sağ olun.
Etkinlikleri görmemeye çalışmak lazım ama bence e, şunu söylemek istiyorum. Yani hakemler e, üç büyüklerin aleyhine faul çaldığı zaman kıyamet kopmasın yani. Bu futboldur. Adam her gördüğünü çaldı. E, her gördüğünü çaldığı zaman da kıyamet koptu. Peki küçük takım aleyhine çaldığı zaman da kızmıyorsunuz da büyüğe çaldığında niye kızıyorsunuz? O zaman biz futbolu nasıl geliştireceğiz, nasıl büyüteceğiz? Bu futbol büyümez böyle olursa.
Bugüne kadar, ben bugüne kadar hakem hakkında hiçbir şey konuşmadım ama Görülen göz kılavuz istemez derler. Bu kadar yani oyunu çığırından çıkartacak bir şeye şahit olmadım demek istiyorum.
Pırıl pırıl bir saha. Harika bir taraftar gelmiş. Güzel bir maç seyretmek için. Daha maçın başında uzun yol şoförlüğü bile yapamayacak olan Uluyor çaldığı düdüklerle maç çığırından çıkardı. Ayıptır bu. Yani bu adamın düdük çalması Türk spor, spor, futbolunda sporda bir cinayettir. Elinden derhal düdüğü alınmalı yani. Bir daha hakemlik verecek günahtır. Bütün takımlara. Nedir yani, ne oldu? Bir tane doğru düz karar var mı? Yarın gazetede okuyacaksınız, televizyonda herkes gördü.
Son on yılda böyle bir Beşiktaş seyircisi, böyle bir e, İnönü Stadı görmemiştik. Çok keyifliydim, çok moralliydim ama sonradan işler değişti. Fakat değişmesini de biraz zorluyorlar galiba. Bir gün evvel, bir gün evvel Galatasaray maçı oynanıyor. Hacı kırmızı kart görüyor. Normal olarak kırmızı kart gören adamın sahayı terk etmesi lazım. Kenarda oturup maçı seyrediyor. Burada e, Alpay'ı dışarı atıyorlar. Alpay da oturup seyretmek istiyor. Bir hakem izin veriyor, bir hakem izin vermiyor. Şimdi bir gün evvel çift standart uygularsanız bir gün sonrasında olaylar olur.